Bu krizlerin müsebbibi olan ve bunları çözme sorumluluğunu taşıyan iktidar ise ülkeyi yönetmekten, ekonomiyi idare etmekten açıkça vazgeçmiş durumda. Siz sorumluluk alan, sorunları gören, çözüm üretebilen bir hükümet, bir iktidar, bir cumhurbaşkanı, bir irade görebiliyor musunuz? Böyle bir irade hissediyor musunuz? İşte bakın kardeşlerim, son birkaç haftayı şöyle gözlerinizin önüne getirin. Şu ekonomimizi nasıl batırdıklarına bir bakın. Şimdi iktidar sahiplerine sesleniyorum. üç Y ile mücadele edeceğiz diye yola çıktınız. Geçtik üç Y'yi. Sorsak sayamazsınız bile artık. üç Y'yi geride bırakacak dev bir Y daha icat ettiniz. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar sizin bu dev ve en tehlikeli yeni Y'niz karşısında masum kalmaya başladı. Şimdi sadece büyük ve ya yeni bir Y'niz var. O da yalan, yalan, yalan. Ekonomik Bakanı veri açıklar, yalan. Sağlık Bakanı konuşur, yalan. Milli Eğitim Bakanı konuşur, yalan. Erdoğan gider üç yüz fabrika açar, hem sanal hem yalan. Allah milletimize, ülkemize yardım etsin. iki bin yirmi üç kişi başına gelir hedefi olarak kendisine on üç yıl önceki hedefi koyan bir iktidar var artık. Evet, yanlış duymadınız. Geçen hafta ekonomi dahisinin açıkladığı yeni ekonomik programın en büyük hedefi on üç yıl öncenin, yani iki bin yedi yılının kişi başına düşen milli gelir düzeyini yakalamak. Alın size şahlanan ekonomi. Alın size tam teşekküllü palavra. Alın size koskoca bir biz batırdık itirafı. Kimin ne yaptığı, kimin ne dediği belli değil. Rakamlara zerre güven kalmadı. Birisi enflasyon tablosuyla kavga ediyor. Sonuç herkesin canını yakan ama bir Allah'ın kulunun inanmadığı uyduruk enflasyon rakamları. Diğeri korona salgını tablosuyla kavga ediyor. Sonuç herkesin canını yakan ama bir Allah'ın kulunun inanmadığı uyduruk korona tablosu. Bir diğeri memleketteki her türlü gerçek tabloyla kavga ediyor. Herkesle tartışıyor. Herkesi ihanetle suçluyor. Sonuç herkesin canını yakan, kendisinden ve damadından başka bir Allah'ın kulunun inanmadığı, uçan, şahlanan, çağ atlayan, pik yapan Türkiye ekonomisi tablosu. Allah aşkına nedir sizden çektiğimiz? Nedir bu milletin çilesi? Bu hafta başında Hazine ve Maliye Bakanı daha da yeni, en yeni, en en yeni ekonomi programını açıkladı. Koalisyon hükümetinin iki bin yirmi üç hedeflerinin tamamını yalanladı arkadaş, arkadaşlar bu Hazine Bakanı. Yeni bir hedef koydu. Hem de iki senaryolu. Birisi iyi, olumlu senaryo, biri olumsuz senaryo. Birinci senaryoya göre hedef iki bin yedi, yani on üç yıl önceki ekonomik göstergelere ulaşmak.
Bu iyimser senaryo. İkinci senaryoya göre durum daha da vahim. İkinci senaryoda olumsuz şartlarda yeni hedef on beş yıl gerisine ulaşabilmek. Kim kaybetti bu altın yılları? Görünen sonunda iki bin bir krizine kadar ülkeyi götürecekler, anahtarları atıp kaçacaklar. Felakete sürükledikleri esnafların, işsizlerin, çiftçilerin huzurundan kaçmaya çalışacaklar. Allah aşkına bunun için plana falan gerek yok. Hiçbir ekonomik plana gerek yok. Sorun tecrübeli ortağınıza, yani iki bin bir krizinin ortasında hükümette bulunan tecrübeli ortağınıza nasıl kriz çıkarılır size anlatsın. Yeni programın elbette yenilikleri de var. Öncelikle şimdilik rekabetçi kur, dış mihraklar, operasyon ve saldırı gibi kavramlar buharlaşmış. Sayın Bakan bir anda unutuverdi bunları. Çünkü modası geçti bir yıl dolmadan. Yeni kavramlar icat etmişler. Yeni dengelenme nasıl bir dengeyse, stratejik reform nasıl bir stratejiyse, yenilikçi yüksek katma değer, hızlı ilişki, müthiş dönüşüm gibi yeni ve uyduruk kavramlar icat etmişler. Tebrik ediyoruz. Zaten bir ekonomi sunumunda akla başka kavramlar gelmezdi. Ama en önemli tespiti bu bakanın, hepiniz duydunuz, kulaklarımıza inanamadık. Diyor ki Sayın Bakan, bütün bir millet sabahleyin kur ne durumda diye bakarken ve bunu bu, bu fakirleşmenin arka planını sorgularken Sayın Bakan diyor ki dolara hiç bakmıyorum, umursamıyorum. Aslında yeni planın ismi umursamıyorum olsaydı çok yerinde olurdu. Dün de söyledim. Sanki dolar onu umursuyor. O konuşuyor, konuşurken dolar daha yükseliyor. Evet, bu ekonomi yönetiminin en önemli vasfı hiçbir ekonomik gerçekliği ve milletin hiçbir ekonomik derdini umursamamasıdır. Milleti umursamıyorlar bunlar. Milletin yoksulluğunu umursamıyorlar. Milletin derdini, aş ve ekmek çabasını umursamıyorlar. Bakın şimdi, dış borcun dört yüz otuz milyar dolar. Kamu özel işbirliği projesi garantisi borcun yüz elli dört milyar dolar. Merkez Bankası döviz açığı kırk beş milyar dolar. Ve bu ülkenin ekonomi bakanı doları umursamıyormuş. Rakamları umursamayan bir matematikçi olur mu? Ya sen umursamayacaksın da kim umursayacak? Biz mi umursayacağız? Ya da senin yanlış politikaların yüzünden evine aş, ekmek götüremeyen ve ayda dikkat ediniz üç yüz dolar, yani günde on dolar asgari ücretle, ki Avrupa'nın en düşük asgari ücretidir, geçinmeye çalışan dar gelirli mi umursayacak? Sen dolara bakmayacaksın da dar gelirli vatandaşlarımız mı bakacak? Allah millete ve bize yardımcı oluyor, olsun. Şu katlandığımız cehalete, şu katlandığımız acemiliğe, şu katlandığımız yalana dolana bakar mısınız? Yalnız hakkını yemeyelim. Kendisi yeni ekonomik programını sunmaya başladığında programdaki doların iki bin yirmi hedefleri daha o konuşurken tutturuldu.
Konuşmayı biraz daha uzatsa iki bin yirmi iki dolar kurunu bile o konuşma esnasında yakalayabilirdi. Maşallah o bir konuşuyor, doları hareketlendiriyor. Sussa belki en hayırlısı. Hatta bulunduğu makamı terk etse millete en büyük iyiliği edecek belki. Şimdi ciddi açıklamalardan ders alacaklarına inanmıyorum ama bu vahim tabloya bakan insanımız için ve bütün ilgililer için bir de beraber gözden geçirelim. Neden ekonomi yönetiminin ben kura bakmıyorum deme lüksü yoktur bir görelim. Bu yılın arkadaşlar ilk sekiz ayında yüz iki milyar dolar düzeyinde sanayimizin ihtiyaç duyduğu ithalatımız vardı. yüz iki milyar dolar. Kur artışı yüzünden bu, bu ithalata on yedi milyar Türk lirası fazla ödedik. Sizin bizim cebimizden bu. Geçen yılın sonuna göre kur artışıyla dokuz ayda net borcumuz tam yedi yüz altmış milyar Türk lirası artmış oldu. Dış borcumuz dört yüz elli dört milyar dolardı. Kur artışı sebebiyle yedi yüz altmış milyar fazla arttı bu borç. Özel sektörün yurt dışından sağladığı sadece kredi borcu yüz yetmiş milyar dolar özel sektörün. Yani kurda dokuz aylık artışın yol açtığı zarar yedi yüz otuz bin firmanın iki bin on dokuz yılında gerçekleştirdiği vergi öncesi kardan yaklaşık elli milyar Türk lirası daha fazla. Kamu kesiminin toplam dış borcu resmi verilere göre yüz seksen üç milyar dolar. Yani geçen yıl sonundan bu yana kurda yaşanan artış sebebiyle oluşan kayıp, bu yılın ilk altı aylık dönemindeki toplam vergi gelirlerinden elli milyar Türk lirası daha fazla. Yani biz siz vergilerimizi verdik, devletin vergi to- toplamı altı ayda bu kur artışı sebebiyle bu vergi gelirlerinden elli milyar daha fazla ödüyoruz. Bu yıl için öngörülen bütçe faiz harcamasının tam iki virgül yedi katı bu kurun bize maliyeti. Kamu özel işbirliği projelerinde müteahhit firmalara verilen gelir talep, talep garantisi miktarı toplamda yüz elli dört milyar dolar. Dolayısıyla bu yılın dokuz aylık döneminde kurda kaydedilen artış sebebiyle bu garantiler için önümüzdeki yıllarda vergi mükelleflerinin ödemesi gereken yük üç yüz milyar Türk lirası arttı. Bu ekonomi yönetiminin iki yıl önce iş başına geldiği dönemde küresel ekonomi içindeki payımız, yani küresel refah üzerinde hak iddiamız yüzde bir virgül sıfır nokta beş, sıfır beş iken bu yıl bu yüzde sıfır virgül seksen dörde düşüyor. Yani şu, biz iki bin on altıda milli geliri bunlara başbakan olarak sekiz yüz altmış üç nokta yedi milyar dolar olarak teslim ettik. Bu kifayetsiz ve ekonomi cahili yönetim bu rakamı iki bin on yedide sekiz yüz elli iki milyar dolara, iki bin on sekizde yedi yüz seksen dokuz milyar dolara, iki bin on dokuzda yedi yüz altmış bir mil-, yedi yüz altmış bir milyar dolara düşürdü. iki bin yirmi için bakanın öngördüğü iyimser senaryoda dahi milli gelir yedi yüz iki milyar dolar.
Yani iki bin on altıdan bu yana kayıp tam yüz altmış milyar dolar. Bakanın en iyi senaryosunda bu rakam iki bin yirmi iki sonunda sekiz yüz bir milyar dolar olacak. Yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına, iki bin yılına girerken iki bin on altı rakamlarının bizim onlara devrettiğimiz ekonomi rakamlarının çok gerisinde gireceğiz. Şimdi samimi AK Partili kardeşlerime sesleniyorum. Sizler de değerli Kahramanmaraşlı kardeşlerim, onlara sorunuz. Bizi hainlikle suçlayanlara onlar da sorsunlar. Biz bu altın değerindeki bu yılları hangi bencilce ihtiras ve kibir yüzünden kaybettik? Biliyorum cevap alamayacaklar. Çünkü ülkeyi ve ekonomiyi cahilce yönetenler doları umursamadıkları gibi kaybedilen yılları ve örselen değer, örselenen değerlerimizi de umursamıyorlar. Aziz milletim, bu tablonun söylediği açık ve şudur. Açık bir şekilde şudur. Bu iktidar ve ekonomi yönetimi son beş yılda sadece var olanı korusaydı, bugün her bir vatandaşımız, Kahramanmaraş sokağındaki her bir vatandaşımız altı bin dolara yakın daha fazla gelire sahip olurdu. Türkiye'de kişi başı milli gelir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmeden önce dünya ortalamasının yüzde beş üzerindeydi. Yani dünyanın ortalamasının üzerindeydik. Bu tutarsız politikalarla bunlar bu, bu, bugün dünya ortalamasının yüzde on beş altına düşürdü ülkemiz. Bunu niye söylüyorum? Hemen pandemiye sığınmasınlar, salgın var demesinler. Pandemi varsa tüm dünyada var. Salgın yüzünden ekonomide işler yolunda değilse tüm dünyada değil. Neden tüm dünya bu krizle baş ederken siz baş edemiyorsunuz? Neden onlar çözüm bulurken siz bulamıyorsunuz? Bu gerçeklere rağmen ekonominin durumunu nasıl şahlanma, uçma ambalajına millete sunacaksınız?